<laughs> Yine garip bir oyun gibi duruyor.
<laughs> Bu ne ya?
Aha başlıyoruz.
Öğretiyor bak abi.
Z, C, Q, E falan bunlar ne ya?
Çok fazla tuş var amına koyayım ya. Ya bu oyunları nereden buluyoruz amına koyayım biz ya?
Hasan abi.
Oğlum kolay mı sanıyorsunuz adamı? Bir dediği tuşları dene abi, bir Z, Q falan vardı. Zıplatıyor falan mı acaba?
Şuradaki gelsin yardım etsin şuradaki.
Geri geri daha mı kolay çıkılır acaba ya? Düşeceksin abi.
Abi ne yapıyorsun?
He.
Dur oğlum, işi şova döktü.
Şimdi anlıyorum. C ne yapıyordu?
Tuşlara bakalım bir daha.
Düşme he.
Bu oyunun imkanı yok. Daha zor.
Bu oyun bitmez.
Biter ya. Kaç dakikaya biter Hasan bu?
Biter, biter. Dayıyı ara sorsana.
Dayıyı arayıp bir sorayım ya.
Abicim hadi lan.
Çağrı abi ben tek attım ha bu oyuna.
<laughs> Kara mizah mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım? O zaman şey soracağım. Z ne işe yarıyor Karaman? <laughs>
Önü kaldırıyor.
Tövbe estağfurullah. Karo mizah, karo mizah. Güzel oldu.
Aynen öyle.